Ek tedbirler alınacak mı? Nasıl alınacak? Bu soruların yanıtları çok önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında yapılacak kabine toplantısında yanıt bulmasını bekliyoruz. Hemen haberci arkadaşım Mustafa Yıldırım'a dönmek istiyorum. Mustafa, gerçekten Kurban Bayramı öncesindeki son kabine toplantısı önemli. Zira herkesin merak ettiği soruların yanıtları da buradan çıkacak. Sendeyiz.
Kabine toplantısının yoğun bir gündemi olacak Nilgün Balkaç, ancak öncelikle sorduğun soruyla başlayalım. Kurban Bayramı'nda ilave tedbirler alınacak mı koronavirüsle mücadele çerçevesinde? İşte bu sorunun yanıtı bugünkü kabine toplantısında yanıt bulacak. Elbette bir sokağa çıkma kısıtlaması beklenmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan buna ilişkin daha önce bir açıklama yapmıştı, ancak olası ek tedbirlere, önlemlere ilişkin kapsamlı bir değerlendirme yapılmasını bekliyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüsle mücadelede gelinen son durumu ve Bilim Kurulu'nun görüşlerini bugün kabine üyeleriyle paylaşacak. Dış politikada ise öne çıkan başlık Libya olacak. Geçtiğimiz hafta başkent Ankara kritik diplomatik görüşmelere ev sahipliği yapmıştı. Yurt dışından farklı ülkelerden heyetler Türkiye'ye geldiler, muhataplarıyla görüştüler. Cumhurbaşkanı Erdoğan da üst düzey diplomasi görüşmelerini bir taraftan sürdürüyor. Libya'da siyasi çözüme yönelik bu devam eden görüşmeler sahadaki bilgiler eşliğinde bugün toplantıda masaya yatırılacak. Terörle mücadele önemli bir diğer başlık. Ee, Suriye'nin kuzeyi başta olmak üzere terör örgütü Y P G P K K'nın P K K'nın e, kış yapılanmasına yönelik devam eden operasyonlar, yurt içi operasyonlar çerçevesinde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sınır ötesi operasyonlar çerçevesinde ise Hulusi Akar'ın, Milli Savunma Bakanı Akar'ın bir sunum, birer sunum yapmasını bekliyoruz. Diğer sıcak başlıklar arasında ise elbette Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırıları da bugün toplantıda kapsamlı olarak ele alınacak. Saat on beşte başlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıya başkanlık edecek. Toplantı sonrasında ise tüm bu konu başlıklarına ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklama yapmasını bekliyoruz Nilgün Balkaç.